Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte antrenmanda nasıl rövaşata çekebileceğinizi göstereceğim. Rövaşata ya da vole. Bakın böyle veriyoruz. Gidiyoruz. Şöyle pas veriyoruz. Direkt havadayken şöyle bazen olmayabiliyor. Ee, arkadaşlar bu arada bir hatırlatmada daha bulunacağım. <clears throat> yüz abone olmak üzereyiz. Yani on beş abonede kaldık. Lütfen birazcık abone olun. Ve yaptığım videoları beğeni, yorum yapın. Yorumlarınızın hepinize yanıtlayacağım. Bir de kalp bırakacağım yorumlarınıza arkadaşlar. Şöyle golümüzü atalım da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle orta yapan oyuncu, ne bileyim bitiricilik özelliği de hiç gerek yok. Bazen öyle olmayan arkadaşlarımız var. Öyle olunca olmuyor. Yani öyle olan arkadaşlarımız var. Yani hiç öyle şey yapmayın arkadaşlar. Üzülmeyin. Her şekilde olur. <clears throat> Bunu da belirtmek istedim. Yani <clears throat> mesela bende Maradona var. Maradona'yla rövaşata falan çekebiliyorum. Bakın şimdi oraya veriyoruz. Veremiyoruz. Verebilsem arkadaşlar şunu şöyle bak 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 şimdi. Havada giderse iyi olur da ya bunlar kafa atıyor sürekli ya. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bazen olmayabiliyor. O yüzden sıkıntı çıkabiliyor. Ee, o, bunu belirteyim. Ee, belirtirken de özür diliyorum işte. Bellingham zaten çekmezdi. Bellingham böyle bir garip bir oyuncu ya. Ha, baksana görüyor musun? Üf. Ver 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 ver. Hemen hemen. At golü at. Şimdi arkadaşlar burada Messi ile buradayız ya. Messi ile. Messi ile buradayken Messi ile şöyle ara pası yaparız. Bak yana çeviriyoruz. Yana yapıyoruz, mor oluyor. Ara pası yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyle şöyle pas yapın. Havadayken böyle yapın, gördünüz mü? Havadayken şut tuşunu şöyle kaydırın, mor olacak. Mor e, şut olacak. Şimdi o onu böyle nasıl yapılacağını göstereceğim.
<clears throat> Şöyle veriyoruz. Mor olacak. O. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim. Şöyle verelim. Yapalım ortamızı. Maradona kafa atmak zorundaydı. Çünkü orası bayağı şeydi. Az önce yaptım Maradona'yla. Şimdi yapamıyorum. Bu nasıl bir şanssızlık. Taca gitti ya. Bakın. Şöyle verelim. Diyorsunuz ki taçtan atılmıyor mu? Belki. Öyle diyorsunuzdur videoyu izlerken. Belki atılır. Gelin deneyelim. <clears throat> Şöyle taca bırakalım topu. Tacdan atılır mı diye soranlar var. Şöyle olmuyormuş ya. Ben atamadım ya da. Şimdi şöyle bir orta yapamıyorum ya. Bu ne ya? Şöyle bir golümüzü atalım biz ilk önce. <clears throat> Buraya geldik ya. Şöyle verelim. Bas Neymar. Bas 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 bas. Bak burada taca verelim. Burada taç yapalım. Belki taçtan atılıyor mu diye soranlar vardır. Şöyle atalım. Messi kafa attı ya. Çok saçma bir şeydi o. Maradona'ya gelse orada arkadaşlar gol olabilirdi. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım da. Şimdi arkadaşlar benden sürekli Maradona çekiyor. Voley, röveşata hiç fark etmez. Hepsi böyle yapılır. Şöyle Rüdiger'den atalım biz bir. Şimdi buradan atmamıza gerek yok. Böyle pas verip şöyle ara pası yapabiliriz. Şöyle verelim. Koş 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 diye var. Topu oraya ver. Şöyle basıyoruz. <laughs> O nasıl bir gol ya? Bak şöyle verdik ya. Bassın şimdi o. Bas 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 Neymar. Şöyle tamamen dolduralım. Arkadaşlar. Daha kaleciye denk geliyor işte. <clears throat> Az önce yaptım bu arada oyunlarla. <clears throat> Çektim. Gösterdim de. Ee, şöyle verelim bir. Bak bak şimdi bak. Tomori ile şöyle Maradona ise kafa. Çok saçma. Burada Rovaşata'ya da voley çekimini gösteriyoruz. Onları değil, bildiğin kafayı gösteriyormuş gibi oldu burada.
Evet arkadaşlar. E, yanlışlıkla bir şeye baktım da bir şey düşmüş sanırım. Hmm. Şöyle. <clears throat> Özür dilerim. Ee, şey. Şöyle verelim. Şöyle atalım. Koş koş Neymar Neymar. Tomori'ye ver hatta. Şöyle bastır. Bellingham'a geldi Allah'ım yarabbim ya. Demek ki o zaman şöyle bir verelim biz. Arkadaşlar böyle git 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 git. Gidince şöyle tamamen bastıralım. Maradona tabii yerden gitmemesi lazım bu ortanın. Mesela ben yapamadım ya bir türlü. Şöyle belki şeyden de olur diyor. <coughs> Belki şeyden de olur arkadaşlar. Bilmiyorum ama. <coughs> E, kornerden de atabiliriz belki. Deneyeyim mi? Şöyle bir ortayı çok fazla yaptım sanırım. Şöyle Araujo ne yapıyor ya? Bir tekrar deneyeyim. Arkadaşlar ilk videomda rövaşata ve e, voley çok çek yapmıştım. O yüzden belki e, merak, e, nasıl yaptım merak edersiniz diye böyle bir video yapmak istedim. Bir de bayağıdır bayağıdır da çekmiyorduk. En son dün çektim. Bir tane Scary Teacher videosu atılacak demiştim. Onun ayarlarını yaptık arkadaşlar. Bugün atacağız inşallah tabii. Bir şey olmazsa. <clears throat> Ya şuraya bir gol atalım. Aa! Atalım da şey. Şöyle Neymar ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne saçma ya. Kaleci atsın bize. Biz şimdi şöyle bir or verelim. Ver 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 ver. Ver la ver lan. Burası acayip karışmış ya. Messi şimdi de atamaz ki. Arkadaşlar özür diliyorum. Gerçekten yapamıyorum. Çok çok ama çok özür dilerim. Özür diliyorum. Bak bak. Gidiyoruz ya. Bak bak. Bu arada ara pası direkt e, aşağıdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yukarıdan yapınca daha iyi geliyor. Bana göre. <coughs> Tabii arkadaşlar ben bunu maçlarda daha iyi yapıyorum. Maçlarda göstermek isterdim aslında da. <coughs> Şimdi maça gidersem olmayabilir. Şimdi maç videosu çekmiş gibi olurdu. O yüzden böyle yapayım dedim. Ya ne yapıyorsun Ne- Neymar ya? Ver ver Tomori'ye ver. Tomori orta yapsın. Bellingham. Ya Bellingham ne yapıyorsun? Bak Maradona'ya ver. Bak bak bak. Bak. Maradona alsın şunu. Baba. Bellingham. Bak. Görüyor musun? Ona lan. Vallahi gol oldu. Arkadaşlar illa orada yapmak zorunda değiliz şu köşeden. Şuradan da yapabiliriz belki. Onu hiç denemedim. Ama Maradona burada olduğundan belki zor olabilir. Bir de arkadaşlar bazen şöyle olabiliyor. Ortalar yerden gidince <clears throat> rövaşata yani çok güçlü gitmeyince rövaşata ve ım, vole olmayabiliyor. O yüzden e, şöyle vereceğim. Maradona kaleci ya. Şunu bitireceğim şu videoyu ya. Bir tane daha örnek vereceğim arkadaşlar. Bir tane örnek verip gideceğim. Bitireceğim videoyu. Hemen şöyle. Bak bak. Ya ne yapıyorsunuz ya? Bak ben bunu maç videosuna çevirsem daha beğeni alır var ya. Ya burada hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Özür dilerim vallahi sizlerden. Vallahi çok utandım ya. Böyle bir video çektiğime utanıyorum ya. Ver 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 ver. Neymar. Lan orta yaparak gol atacaktı ya Neymar. Çok sinirlendim ya. Bu ne böyle ya? Neymar. Neymar bu nasıl bir salak saçma şut. Şöyle at işte ya. Palmer. Of. Tot hoca gitti lan. Haydi bismillah. Hermoso. O nasıl bir şut ya? Nasıl bir şut? Şöyle verelim direkt biz. Arkadaşlar e, e, şimdi o Scary Teacher videosu da en az ben o beş beğeni bekliyorum. O beş beğeni gelirse Scary Teacher videosu yapacağım. Yorumlarınızı da hepinize de kalp atacağım ve yanıtlayacağım. Lütfen arkadaşlar diğer videoya hiç yorum yapmamışsınız. Çok üzüldüm. İki kişi beğenmiş. Hmm, bayağı beş görüntüleme olmuş. Her zaman bakıyorum o videolara. Yorum yapmışlar mı acaba? Cevap vereyim falan diye. De bazen yapmıyorsunuz arkadaşlar. Beni de çok üzüyorsunuz.
Daha gerçekten benim videolarımı izlemeyebilirsiniz. İzleyin diye zorlayan yok size. Heh arkadaşlar, bakın gol oldu. Gördünüz mü? Bak bak bak. Maradona ile çektim ve gol oldu. Bak bak. Vole çektim herhalde. Bak bak şimdi. Bak. Uf. Bu arada kalenin dibinden çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoyu bitireceğim. Sadece bir hatırlatmada bulunacağım. Şöyle çekelim de bari. Tamam. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı hepinize cevap vereceğim ve kalp atacağım. Görüşürüz.